Çok havalı değil mi arkadaşlar? Çok havalı değil mi? Ben bu kadar havalı, yakışıklı bir kuş görmedim. Şu da yakışıklı. Ama arkadaşlar bu şekil ya. Bu şekil. Şekil önümden çekil. Uh. Yanaklarına baksanıza, çok tatlı. Arkadaşlar bunun önüne çıkmayın, sizi döver. Sizi bir toka, size bir beş kardeş atar bu. Bakalım bu bana saldıracak mı? Aa. Abi özür dilerim. Bana bakıyor. Şaka yaptım, size bakıyor. Size kuşu çok yakından göstereceğim. Gel kuş. Dünyanın en yakın çekimi. Arkadaşlar şimdi size diğer kuşumuzu göstereceğim. Ya bu var ya, bu da şekiller. Bunu neden çıkartmıyorsunuz derseniz, bu çok yani bu çok çıkmadı. Bu dün bu kuş dün çıkmıştı. Bu kuş dün çıkmadı. O yüzden ben de şimdi bunu çıkarttım. Ayakları bunların tatlı oluyor genelde ayakları. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.